Evet değerli kardeşlerim, selamun aleyküm. Bugün kurbanla ilgili hocamızı bazı sorular soracağız. Selamun aleyküm hocam.
Aleyküm selam.
İnşallah bu video sizler için bir bilgilendirme olur. Sorularımızı geçelim inşallah. Hocam ilk sorum, kurbanın İslam'da anlamı ve önemi nedir?
Evet Bilal kardeşim, Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Kevser suresinin 2. ayetinde fesalli li rabbike venhar, Rabbin için namaz kıl ve kurban kes ve aynı zamanda Hac suresinin 37. ayetinde de işte o kesmiş olduğunuz kurbanların ne etleri ne kanları Allah'a ulaşır. Sadece ona sizin takvanız ulaşır. Ve başka ayetlerde de kurban kesmemiz Cenab-ı Allah bizden yine kendimiz için istemektedir. Kurbanın kelime manasına baktığımız zaman kurban yakın olmak, yaklaşmak, yakınlaşmaya vesile aramak demektir. Aynı zamanda neye yaklaşacağız? Kardeşim, üç şeye yaklaşmış oluruz kurban kestiğimiz zaman. Bir defa Rabbimize yaklaşmış oluyoruz. İkinci defa, ikinci vesile olarak insanın diğer Müslüman kardeşlerine ve diğer insanlara yakın olması demek. Üçüncü merhaleye baktığımız zaman insanın kendi nefsine, fıtratına yakın olması demektir. Allah'a yakınlaşmaya vesile dedik. Yani insan Allah'ın emrini yerine getirdiği zaman ona ne yapmış oluyor? Ona teslim olduğunu göstermiş oluyor ve ona yakın olmuş oluyor. İşte kesmiş olduğu kurbanı diğer kardeşleriyle paylaştığı zaman insanlara yakın olmuş oluyor ve kendi nefsindeki o cimrilik duygusunu yenerek, yani ya Rabbi bu malı sen verdin, işte senin rızan için, sen istediğin zaman istediğin şekilde ben malımı senin yolunda feda ediyorum diyerek o nefsindeki cimrilik duygusunu, nefsinin ona ilahlık taslamasını Rabbine ne yapmış oluyor? Tercih ediyor ve Rabbinin emrine boyun eğdiğini kurban keserek göstermiş oluyor.
Hocam ikinci soru, kimler kurban kesmesi gerek?
Bilal kardeşim, Cenab-ı Allah ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ölçü koymuş. Kimlerin kurban kesmesi gerekir? Bir zenginlik ölçüsü vardır İslam'da. İşte kurban, zekat, hac, ondan sonra diğer ibadetler için, yani mali ibadetler için bir zenginlik ölçüsü var. Ne bu zenginlik ölçüsü? 80.18 gram altını olan veyahut da bunun karşılığında parası olan veyahut da bu miktarda malı olan bir insan kurban kesmesi Hanefi mezhebine göre vacip, diğer mezheplere göre sünnet ama gerçekten bir insanın bu emre uyup kurban kesmesi kendisi açısından çok faziletlidir.
Ha, diyelim ki hocam ben öğrenciyim, 4200 euro yani yaklaşık geliyor o hesaba göre. O zaman ben öğrenci olarak da kesmem gerekli mi?
Elbette ki kesmen gerekir kardeşim. Çünkü ibadetler İslam'da ferdidir. Yani sen şunu diyemezsin. Ben ailemle yaşıyorum ama burada Almanya'da yaşayan kardeşlerim birçoğu kendi parasını kazanabiliyor. Baban kesebilir, o babanın sorumluluğu. Annen kesebilir, annenin sorumluluğu. Senin de bu kadar malın varsa, işte paran varsa yaklaşık olarak elbette ki kurban kesmen senin için daha bir faziletlidir. Çünkü herkes Yapmış olduğu ibadetin sevabını almış olacak. Çünkü 125 avro bugün hiçbir şey değil Almanya için. Bakıyorsun bir kardeşimiz ayağına 100 avroluk veyahut da 200 avroluk bir ayakkabı alabiliyor. Kurban niye kesmeyesin yani?
Evet.
Çok rahat kesebiliriz yani.
Allah razı olsun. Hocam Almanya'da kurban kesilir mi ve vekaleten kurban nasıl oluyor?
Elbette ki Bilal kardeşim, Almanya'da da kurbanlarımızı kesebiliriz. Kasaplara giderek onlardan sıra alarak işte buradaki belli başlı kurallara uyarak kurbanlarımızı kesip kendimiz yiyebiliriz. Ailemize ve efradımıza dağıtabiliriz. Vekaleten kurban nedir? Bu caiz bir işlemdir. Ne yapıyorsunuz? Siz mesela geliyorsunuz, bana vekaletini veriyorsunuz. Ben de sizin adınıza gidip başka yerlere bu vekaleti verdiğim zaman bu vekalet verilmiş oluyor. Burada önemli olan niyettir. Mesela bugün Almanya'da en güzel yöntemlerden biridir bu. Yani vekaleten kurban kesimi. Diyanet İşleri Başkanlığımızın DİTİB'e bağlı camilerde bu vekaleten kurbanlar alınıp kesiliyor. Biz sizlerden yani din görevli olarak biz alıyoruz veyahut da dernekteki yönetici arkadaşlar vekaleten kurbanlarınızı alıyor. Ve dünyanın değişik yerlerine Diyanet İşleri Başkanlığımız bu kurbanları gerçekten Afrika'da, işte Pakistan'da, Afganistan'da, değişik yerlerde gerçekten ihtiyaç sahiplerine bu kurbanlar ulaşılıyor. Organizasyonda bulunan kardeşlerimiz şöyle bir anekdot anlatıyor. Diyor ki kurban kesimiyle ilgili sabahtan diyor hazırlık yapıyoruz. Diyor ki sabahtan diyor biz kurban kesimi için bir yeri belirledik. Orada bekliyoruz. Yani kurbanımızı kesecek hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bir baktık ki diyor dışarıda uzun bir kuyruk olmuş. Afrika'nın 40-50 derece sıcağında insanlar diyor 4-5 saatlik yoldan gelmiş ve orada kuyrukta bekliyorlar. Ne için bekliyorlar? Orada kurbandan alacakları 2 kilo 3 kilo et en fazla o kadar verebiliyoruz diyor. Peki Bilal kardeşim, insan muhtaç olmasa ve ete muhtaç olmasa orada 4 saat 5 saat bir şeyin altında, güneşin altında bekleyebilir mi? İşte kurbanlarımızı vekaleten verdiğimiz zaman bu insanlara ulaşmış oluyor. Almanya'da veyahut da Türkiye'de kim kurban kesemiyor veyahut da kim et alıp evinde yiyemiyor? Herkes çok rahat bir şekilde alıp yiyebiliyor. Kurban gerçekten paylaşmak demektir, yaklaşmak demektir, yakınlaşmak demektir. İşte en güzel yol, en faziletli yol, en çok sevap alacağımız yollardan biri işte vekaleten vermiş olduğumuz kurbanlar oradaki kardeşlerimize ulaşmış oluyor. Çok da fazla bir şey değil. Yani 125 avro karşılığında bu kurbanlarımızı orada kestirebiliyoruz. Allah kurbanlarımızı kabul eylesin inşallah.
Amin hocam, Allah razı olsun. Hocam cevaplarınız için teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden inşallah. Sizden de Allah razı olsun. İnşallah faydalı olmuştur.
İnşallah. Sevgili dostlar, gelecek videolarda görüşmek üzere.